Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Jinhao markasının 770 modelli dolma kalemini inceleyeceğiz. Kalemimizin kutusunu açalım. Kalemimiz bu şekilde, siyah kalemimiz. Bu modelin çok değişik renkleri mevcut. Biz bugün siyah rengini inceleyeceğiz. Değişik renklerde zevkinize göre alabileceğiniz değişik renkleri mevcut arkadaşlar. Kalemin dış kısmı görüldüğü gibi plastik. Bu kısımlar yine burada takmak için aparatı var. Bu şekilde de. Şu kısımda ise şurada, şu kısımda ise görünüyor mu? Evet, gözüküyor. Şu kısımda ise mürekkep kontrol penceresi bulunuyor. Buradan mürekkep durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Kalem çok kaba değil, gayet güzel, şık, hafif ve uzunluğu 14 santimetre civarında bir dolma kalem. Şu şekilde açıp kapatmasında da herhangi bir sıkıntısı yok. Güzel açıp kapanıyor. Yani oturabiliyor. Kapak düşme gibi, sallanma gibi herhangi bir sıkıntı yok. Kalemimiz F uçlu bir kalemdir. Yani biliyorsunuz dolma kalemlerde birçok değişik uç oluyor. F uç kalınlığı 0,5 milimetreye denk gelmektedir. Eğer siz çok ince yazmayı seviyorsanız bunun daha bir incesi EF uçlu olanlar var. 0,3 milimetre civarında onu kullanabilirsiniz. Ya da kalın, daha kalın bir yazı stili seviyorsanız daha kalın uçlu kalemler mevcut. Onlardan kullanabilirsiniz. Bu tamamen kişilerin kendi zevkine kalmış bir şey. Bazı kalemlerimizde ise buradaki uç çıkıp işte yerine F yerine daha kalın, onun kalını veya daha ince takılabiliyor. Maalesef bu kalemde öyle bir özellik yok. Yani burada F ucunu kullandığınız bir süre daha sonra çıkarıp farklı bir uçla değiştirebiliyorsunuz. Bunun ucu sabit. Şimdi bu kalemi arkadaşlar mürekkepli kullanabileceğimiz gibi kartuşlu da kullanabiliriz. Şu şekilde bir açalım. Evet, bu şekilde açtığımızda arkadaşlar şuradaki şu aparatı sayesinde bunu bu şekilde içine mürekkep çekebiliriz veya bunu çıkarıp yerine kartuş takarak da kullanabiliriz. Şimdi Değişik renkte kartuşlar var. Kırmızı, yeşil, mavi, istediğiniz renklerde. Siz hangisini tercih ederseniz onu takıp kullanabilirsiniz. Bu aparatı temizleme aparatı olarak kullananlar oluyor. Bunu hiç kullanmayıp bir kenara koyarsanız kartuş kullandığınız belli bir süre sonra bunu takıp daha sonra temizleme sıvısı içine çekerek kalemin ucunu temizleyebilirsiniz. Kartuş olarak piyasada satılan uzun ya da kısa kartuşlar takılıp kullanabiliyor kalem. Şimdi kartuşumuzu nasıl takacağız? Kartuşumuzu bu şekilde, şu mavi kalem kartuşunu bu şekilde buraya takıyoruz. Daha sonra hafifçe bastırdığımızda bir çıt sesi duyduğumuz zaman takılmış oluyor ve kalemimizi artık kullanmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yani kalem güzel, yazması gayet güzel, rahat. Yani böyle bir ağır, insanı yoran, elini yoran bir kalem değil. Yazarken gayet güzel yazıyor, hafif. Herhangi bir yazı yazarken mürekkep akıtma, damlatma gibi bir durum yaşanmadı. Yani sanki tükenmez kalemle yazıyormuş gibi akıcı bir yazma hissi veriyor insana. Kalemimizin özelliği bu şekilde. Yani kalem olarak yani orta segment bir kalem diyebiliriz. Yani tam bir mükemmel bir dolma kalem değil. Orta segmente yakın bir kalem. Zaten fiyatında çok gayet uygun, makul. Şu an 40-50 TL'ye bu kalemi elde edebilirsiniz, alabilirsiniz. Yani günlük hayatınızda imza işlerimizde bu kalemi rahat bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Yani siz eğer üst seviye bir kalem almak istiyorsanız illaki o zaman kesenin biraz ağzını açmanız gerekecek. Üst sınır olarak herhangi bir sınır yok. O sınır sizin bütçenize, alım gücünüze göre değişecektir. Ama dediğim gibi bu kalem ile günlük hayattaki işlerinizi veya imzalarınızı rahat bir şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.